Arda, on iki yaşında meraklı bir çocuktu. Bir gün tavan arasında eski bir saat buldu. Saati kurcalarken aniden parlak bir ışık belirdi.
Ay canına!
Diye bağırdı Arda şaşkınlıkla. Işık büyüdü ve bir portal açıldı. Arda tereddüt etmeden içine adım attı. Gözlerini açtığında neon ışıklarla aydınlanan uçan arabaların vızıldadığı bir şehirdeydi. Hologramlar her yerdeydi ve insanlar cyborg gibi görünüyordu.
Bu da ne böyle?
Diye mırıldandı Arda, etrafına bakınarak. Bir android ona yaklaştı.
Hoş geldin yolcu. Neokron şehrine hoş geldin.
Arda heyecanla.
Burası inanılmaz. Nasıl geri döneceğim peki?
Android gülümsedi.
Saatini kullan ama dikkatli ol. Burada zaman farklı akar.
Arda şehri keşfederken uçan bir kaykaya bindi, sanal gerçeklik oyunları oynadı ve robotlarla sohbet etti. Bir süre sonra eve dönme vakti dedi kendi kendine. Saati çevirdi ve portal yeniden açıldı. Arda geri döndüğünde sadece birkaç dakika geçmişti.
İnanılmaz bir maceraydı.
Diye fısıldadı. O günden sonra Arda her fırsatta Neokron'a gidip yeni maceralar yaşadı.